Merhaba arkadaşlar, Kaan'ın Günlüğü 06'ya hoş geldiniz. Bugün hastaneye geldik kahvaltı yapmadan, o yüzden burada kahvaltı yapıyoruz. Bakın çayım burada. İsterseniz bir tanenize tadına bakabilirsiniz. İlk önce ben. Siz en çok kahvaltıda ne seviyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara şuradan yazınız, yorumlara çıksa. Arkadaşlar ateşlendim ya. O yüzden biraz ateşlendim. Sabaha kadar uyku uyuyamadım. Boğazım ağrıdı. Sonra korktuk. Ya ateşime baktık ama şöyle biraz vardı. 37'ye falan. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Size şuraları göstereyim mi? Buyurun. Videomuz sonuna geldik. En çok sevdiğiniz kahvaltı neyse buradan yorumlara yazın, yorumlara çıksa arkadaşlar. Kanalıma da lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoyu 150.000 like lazım. Hoşça kalın.